Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Doors oynuyoruz. Uzun zamandır video atamıyordum. Okul sayesinde. Şimdi size bir video atacağım. Videomuza başlayalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar sesim birazcık kötü gelebilir bu videoda. Çünkü hastayım. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen birinci anahtarımızı alalım arkadaşlar. Şuraya bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet. Geç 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 koş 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 koş. İkinci kapı. Karanlık girdi, ne oluyor? Evet, buradan da geçiyoruz. Evet, Allah belanı. Rush mı geliyor? Rush geliyor. Aa, el freni bulduk arkadaşlar. Rush gelmiyor. Evet. Rush gelmedi mi? Hiç gelmediğinde öyle arkadaşlar. Rush gelmedi değil mi? Rush gelmiyor. Allah. Heh. Bir anda karanlıkta kaldım sanırım. Fenerim de az zaten. Doğru kapıyı nereden bulacağız? Aa, pil. Ne güzel. Pil buldum. Burada da çıkar diye düşündüm. Allah, anahtarlı odaymış be. Anahtarı bir saat ara bulamayacağız şimdi. Aa, anahtar orada mı? Değil, burada değil.
Açalım. Burayı açalım. Ah, ah. Pil mi buldum sandım. Pil buldum arkadaşlar. Aa, burada değil. Aha burada. Buldum anahtarı. Gidelim. Kapı bu tarafta. Kapı bu tarafta. Açtım. Telefon sonradan yüklendiği için arkadaşlar. Yani ne bileyim. Hiç rush gelmedi yani. Bilmiyorum. Aha ya öf. Vent'ten mi geçeceğiz arkadaşım ya? Arkadaşlar özür dilerim ses size geliyorsa. Kardeşim kapıyla oynuyor, beni rahatsız etmek. Videodan sonra bir güzel döveceğim onu. Evet. Şöyle. Lan, heh, kapı burada. Aç. Açılsam açıl. 10. kapı. Rush yok. Nedense. 11. kapı. Rush gelebilir. Bekleyelim. Telefonda sesini açalım ki rush geldi mi duyalım. Allah. Ne oluyor? Diyen bir yaratık var. O gelmiyor. Lan anahtarı bulamadık. Nereye gidiyor? Maymuncuğu kullanmıyor. Çünkü lazım olabilir. Bak işte ya. Gitmiyor ki. Eğer video çekersen böyle yapıyorum. Kapıyı kim oluyor bu sefer de Kapıyı aç. Aha. Arkadaşlar ben şunu bir döveyim geleyim. Bekle. Evet geldim arkadaşlar. Komik bir sesle gelmiş olabilirim. Videodan sonra annem de beni dövebilir. Kapı herhalde. Bakayım kapımıza. Kapımıza bakayım. 16. kapı. Orada 17 mi olması gerek? Neden? Allah yanlışlıkla yedim. Allah. Seni görüyorum deme bana. Ben de seni görüyorum. Allah'ım manyağı. Allah'ım ya. Arkadaşlar. Roblox hesabım çok önceden silindiği için, yani hacklendiği için diyelim. Yeni bir hesap açmak zorunda kaldım. Doors'taki bütün şeyler silindi. Aynı odadan bir tane daha. Hemen gidelim. Çok severim. Aslında sevmiyorum. Şalter bulmayı. Bu sefer şuradan çıkacak. Yine. Ayak sesimize bak arkadaş. Çok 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 diyor. Tövbe estağfurullah. Korku yerine mi geldik? Evet gidiyoruz. Geldik. Evet 8. dakikası olmuş bu videonun. Ve hala 20. kapıdayız. 21. kapıdayız. Tahmin ettim. Ya hiç sevmiyorum işte.
Benim. Tek tek adam. Şimdi bir saat burada girmiyormuş. Bir de önümüze direkt çıkıyormuş anahtar. Nasıl lan? Dedim çıktı vallahi billah. Dediğimde çıktı. Bir anda. Çok şaşırdım vallahi. As. Sıçtık. Genelde ben bu bölümü geçemiyorum. Geçemiyorum hiç. As. Rush. Hı. Tövbe estağfurullah. Duvarın içinden duvara geçtik be. Nasıl ya oldu ben de anlamadım. Ben kapı yoktu. Duvarın içinden geçtik. Allah bizi yol açtı. Geldi. Bölümün de Allah. Allah. Yok rush gelmemiş, gözler yaptı. Eğer pış sen gelirsen seni öyle bir döverim ki. O pıştan çok korkuyorum. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sen beni koru ya. Nasıl bir lan bura? Boka benziyor. Tövbe estağfurullah. Allah. Hemen geçtim.
Haydi lan nasıl ya? Of. Hep de bunu ölüyorum. Geçiyorum da. Bunu ölüyorum bazen. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Başka bir oyuna girelim. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bu sefer de Hide and Seek oyununa girdik. Yani saklambaç. Şu an bakalım kimler o şey yapıyormuş. Çok var be. Ne kadar kaldı? 20 saniye sonra canlanacak. Ablacım saklansana, ne zıplayıp zıplayıp duruyor manyak. Ah, yere düştü manyak. Başkasına bakalım. Bu ne yapıyor burada? Spreyin arkasında saklanmış. <coughs> Sen gariban olmuşsun. Aman. Aa, gördüm onu. Bir tanesini gördüm. Onu ne yapıyor lan burada? Bak bir tane abla da bak spreylerin orada saklanıyor bak bak. Bak bir tanesi burada, bir tanesi, iki tanesi de burada saklanıyor. Bak şu kutulu yerde de şeyler saklanıyor. Öbür adamlar saklanıyor. Kamerayı ben döndürüyorum bu arada. Adamlar döndürmüyor arkadaşlar. Dükkan neymiş? Buradan paralarla bir şeyler alıyorsun. Karakter alıyorsun. İşte aman. Manyağa bak. Spreyin üstüne çıkmış. Ablacığım seni orada bulursa ne yapacak? Ne yapıyorsun pandaş? Akıllı fikir bak. Aslında bak. Ya evet ya bak. Aha birisini gördüm. Bak şu tam şuraya bir aralığa birisi saklanabilirdi. Bak şuradaki aralığa. Bak şurada aralık var ya arkadaşlar. Siz göremiyorsunuzdur belki, ben gördüm. Bak şu masanın şuradaki ayak bölgesinin orada aralık var ya, oraya işte. Oraya saklanmak güzel olurdu. Şöyle gelip aşağı atlayıp bir anda şey yapmak yani güzel olurdu.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sprey ablacığım. Geçmiş olsun. Öldün kanka. Ne yapıyorsun abla, sen nereye saklandın? Bu da buraya gelmiş. Bu da burada can çekişiyor gariban. Spreyin üstünde duran o kız. Bir dakikaları var. Bir dakika içinde yakalanmazlarsa kazanacaklar. Mesela bu çocuk kazanamadı şu an. 3 kişi kaldı. Eğer bu panda hepsini yakalarsa oyun hemen bitecek. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynamıyorum da şu kamera gibi bir şey ne işe yarıyor? Onunla birilerini mi görüyor ya? Ben bu oyunu çok oynamadığım için. Yakalayamıyor manyak panda. <coughs> Yakalamadı. Yakalayamaz ki. Ablacığım sen nereye Arkadaşlar bu nereye saklandı ya? Bakayım. Bir yerlere bakayım. Belki... Aa, gördüm. Şuradaki gri yere saklanmış. Anladım. <coughs> Gri alet çanta koyma yeri var. Oraya saklanmış. Üstünde gri kova var bak böyle. Önümüzdekini demiyorum. Şu çalışma masasını demiyorum. Onu demiyorum. Bir tane burayı demiyorum. Ama neyse işte oyunu oynarken şey yaparız. Gösteririm ben size. Harita seçiyoruz. Yine tamir alanı gelsin. Ben orayı seviyorum da. Aslında bahçe de güzel. Bahçe de gelsin. Bahçe gelsin. Bahçe bahçe. Allah. Atölye geldi ya. Tamir alanı geldi işte. Aman neyse. Ben ebe olmayayım. Ben ebe olmayacağım. Ben ebe olmayacağım. Ben ebe olmak istemiyorum. Olma şansım zaten çok. Oh, kurtuldum. Ebe olmaktan. Yes. Saklanıyorum. Saklambaçta ebe olmak hep kötüdür. Bakın arkadaşlar şuraya diyordum. Gri bir tane yer var ya bak orada.
Bak ben şuraya saklanacağım işte. Beni bulamaz oradan. Beni bin kere arasalar bulamazlar orada. Bir deneyeyim. Ya yok ya, oraya girilmiyor ya. Saklanma süremiz 22 saniye, hadi. Ne yapacağım lan? Hop atla şuraya. Kredi mi verdi bana? Kredi ne alaka kanka? Ya kredi bu. Ben saklanma yerimi buldum arkadaşlar. İzle diyelim. Bu mu arayacak bizi? Şimdi bizim olduğumuz yer şu kutulu yer. Allah buraya gelmiyor değil mi? Yok. Gelmiyormuş. Şu an ben ebe değilim. Ben izliyorum. <laughs> Buradan gitme yeri mi varmış? Aa, buldu beni. Bulacaktı bizi herhalde. Abonin, amanin. Bulursa ne yapacağız arkadaşlar? Abo yandık. Ah ben kendimi gördüm. <laughs> Kendimi gördüm. Allah Allah Allah. Gördü beni, gördü beni. Bye. Ouch. Ah yandık. Lan oğlum be. Hep neden ilk önce ben yanıyorum? Arkadaşlar ya öf. Para verip gelemiyoruz mu geri? Bu kızı bul benim yerime. Baba nereye saklanmış?
Bu nasıl çıkıyorlar lan buraya? Nasıl çıkılıyor ya buraya? Ben de çıkacağım. Ana aklıma çok güzel bir yer geldi. Yok ya da gelmedi. Ama niye bak? <laughs> Göremiyorum. Aa, yakaladı. Lan. <coughs> Arkadaşlar oyuna yine girelim. Yine girelim. Evet arkadaşlar oyuna yeniden girdim. Bir tur daha atacağız, sonra videomuzu bitireceğiz. Evet dükkana geldik. Bir tur daha atalım, sonra videomuzu bitirelim. 22 dakika oldu artık. Kim seçilecek? Bu seçildi. Kill. Neyse. Oyuna başla diyorsun da kara ekran veriyorsun kanka. Ay saçım sürtüyor. Evet arkadaşlar. Bu arada yakalanmazsak bir tur daha atacağız. Bir daha yakalanmazsak bir tur daha. Yakalanırsak direkt videoyu sonlandıracağım bu arada. Bunlar ne be? Manyak manyak içecek koymuşlar. Adamın aklına gelemeyecek bir yere saklanacağım. Nere, nere, nere? Aslında gerçek hayatta çok çok güzel bir çok güzel oynarım saklambaçı. Nedense bilmiyorum, şimdi böyle oldu. Ana, kredi alayım da bari. Şurada dur. İzle diyelim. Aa, yakaladı lan direkt adamı. O ben çok uzaklardayım ya. Beni bulamaz. İsmimiz gözüküyor. Ha, yok, kendi ismimiz mi gözüküyor sadece? Yok be. Hii. Tavana çıktı. Aa, beni gördü, beni gördü.
Ya nasıl be? Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.